Yiğit, polisler geldi.
Allah Allah. Sen dur bakayım şöyle. Heh.
Emin.
Ne oluyor oğlum? Heh? Ne oluyor?
İçeride kavga çıktı. Canımı zor kurtardım.
Ay iyi misin sen?
Kız nerede?
Ya abicim beni niye alıyorsunuz? Ben bir şey yapmadım ki.
E kız çıkıyor. Kızı götürüyorlar.
Kız? Siz buna kız mı diyorsunuz?
Yapmışsın ne yapacağını yavrum adam.
Bu kız değil, bu deli, bu eli şişeli deli.
Eli şişeli.
Ya kız değil bu, bu psycho bu. Psycho'nun ağ babası bu.
Emincim.
Kuduz bu be, kuduz.
Tamam, tamam.
Ya Yiğit abi, siz ne yapacaksınız bu kuduzu? Ne işiniz var sizin bu manyakla? Bak içeride canımı nasıl kurtardım bilmiyorum. Eğer o şişelerden birini kafama yeseydim var ya.
Tamam tamam hadi hadi.
Tamam Emin.
Siz gidiyorsunuz hadi.
Ama ama sen?
Hadi diyorum eve gidiyorsunuz hadi.
Katılıyorum, aynen katılıyorum Yiğit abi.
Ya peki sen ne yapacaksın?
Ben şu kuduz ee, kızı kurtaracağım hadi. Hadi eve Emin hadi. Hadi hadi Emin.
Yiğit.
Ya, ya Nur Allah aşkına söyler misin? Ne işi var Yiğit abinin o kuduzla?
Var işte bir alakası işte var. Boş ver şimdi işte üf. Var bir alakası diyorum işte sana.
O şişelerden birini kafama yeseydim var ya.
Biliyor musun? Senin bu iyimser hallerin bazen bana fazla geliyor.
Ne yani, somurtayım mı senin gibi anlamadım.
Ya da aramayacağım ya.
İyimserlik de kötü bir şey ki arada bir sen de deneyebilirsin.
Aramayacağım, tattırmayacağım o yılan kadına bu zevki.
Kimseye zarar gelmez.
Teşekkür ederim. Ben gerçekçi olma taraftarıyım.
Bak saat kaç oldu. Bunların hiç utanmaları yok ya.
Ben hayal perest
Utanmaz bunlar.
E, değil misin? Baksana şu an sokak hayvanlarına gidiyoruz. Değil mi?
Ya kıssana şunu.
Sen bir tanesini kurtarınca sanki bütün dünyayı
Sen kıssana sesini.
Ha yine döndü dolaştı kabahatli ben oldum değil mi?
kurtarmış gibi hissediyorsun. Sanki onun her şey değişecek.
Kabahatmiş. Kabahat öyle mi? Kabahatin en büyüğü, şerefsizin önde gideni aşağıda yatıyor. Duydun mu beni? Ha, Yiğit Bey ortalıkta yokmuş bu saate kadar nerede? Tamam. O kadınla beraber. Kimin sayesinde? Senin. Telefonu açıp da neredesin diye sormaya cesaretin yok değil mi? Neden acaba? Böyle cam süsü gibi pencere kenarlarına bağlandın kaldın. Tabii. Elin kolun bağlı. Kim bağladı senin elini kolunu? Sen kendin bağladın. Hadi git yol. O kadının saçını başını git yol. Yolabiliyor musun? Hani ellerin nerede? Niye yolamıyorsun? Kendi yüzünden bunları yapamıyorsun. Ben şimdi kimi azarlayayım İclal? Ha? Ben şimdi kimi azarlayayım?
Ah, al bak geldi yılan işte. Yanında da o embesil kuzeni. Bunlar ne yapıyorlar ya? Bunlar ailece mi görüşüyorlar Yiğit'le? Ne yapıyor bunlar yani?
Ay İclal ne tatminsiz kızsın sen. Tamam. Yiğit kadının yanında değilmiş işte.
Ya nerede o zaman bu adam?